Protestan İncil'leri çoğaldıkça ve kriz derinleştikçe Ignatius eline geçen fırsatı değerlendirdi. bin beş yüz otuz dokuzda Papa üçüncü Paul'un huzuruna çıkan Ignatius, iş planını aşağıdaki sözleriyle ortaya koydu.
Bırakın Agustinusçular ders çalışmak ve meditasyon yapmak için kendilerini manastırlarına kapatmaya devam etsinler. Benediktinler edebiyat çizgilerini takip etmeye devam etsin. Bırakın Dominikliler sapkınlıkları yakalayıp Engizisyon'un önüne sürüklemeye devam etsin. Ama biz Cizvitler Protestan üniversitelerine ve kolejlerine baskınlar düzenleyeceğiz. Hukukun, edebiyatın, bilimin, eğitimin her dalının müesseselerini elimize alacağız ve onların kafalarından Roma Katolikliğine zarar verecek her şeyi ayıklayacağız. Eğitimimiz aracılığıyla gençlerin zihinlerini kendi imajımıza göre yeniden şekillendireceğiz. Evet, düşman topraklarına